Hepinize
Merhaba arkadaşlar.
bugün sizlerle eskileri anlatmak için Evet.
Menemen yapacağız. Bu sefer kaşarlı menemen yapacağız.
Evet, bu sefer farklı olacak.
Arkadaşlar bayağı video gelmedi, farkındayız.
Evet arkadaşlar, biz neden bir ayda bir video atıyor derseniz
Like atmıyorsunuz.
Like atmıyorsunuz o yüzden.
Evet.
Biz her videoya 10 like gelirse her gün çekeriz ama 10 like bile gelmiyor. Geçenki videoya 6 like geldi 70 kişiden.
70 kişiden 10 like. Şey 7 like. 6 like. Ne bu, ne demek? Bari 10-20 olsun, 70 kişi izlemiş.
Doğru.
Utanmıyorsunuz da.
Evet arkadaşlar, yorumlarda yazın bakın. Ne çekmek istediğinizi, ne çekmemizi istediğinizi her şeyi yazın arkadaşlar.
Çekmek.
Her şeyi. Her şeyi çekeriz biz. Her şeyi yazın.
Yorumlara yazın.
Her şeyi yazın. Ne çekmek isterseniz bir şey, her şeyi.
Biz illa bir şey yaparız.
Evet.
İlla bir şey yaparız yani. Bizi Hallederiz.
İlla o şeyi bulup yaparız. Evet. Siz söyleyin bize ne çekmek istediğinizi. Biz de çekeriz.
Evet.
Evet.
İkimizin siyah.
Hakikaten lan. 3, 2, 1 başladı.
Başladık.
Yapalım.
Hadi yapalım. Soğanlı menemen yapıyoruz arkadaşlar. Tahta nerede Efe?
He?
Tahta.
Demin nereye koydun sen onu?
İçen nereye koydum ben geçen?
Burada herhalde.
Okey. Bakın çalışıyor mu şu an? Bakın çalışıyor şu an.
Şu an çalışmıyor.
17 yazıyor bak üstünde.
Çalışmıyor. Salak. Bitmiş.
Kapat şunu ya.
Al al içine al.
Diğer tahtayı alırız. Diğer tahtayı.
Bitmiş mi zaten?
Olsun, diğer tahtayı alırız.
Diğer tahta var mı? Varmış ya. Salak. Bu daha iyi oğlum bu.
Kaç sene tatlısı var ya. Ben bebekken bundan et doğruyordum.
Ahçı tatlısı.
Ahçı. Şimdi.
Şimdi soğan.
Ama oradan bak bakalım. Burada şeyde.
Soğansız hiçbir zaman menemen olmaz.
Az yanıma gel.
Ne oldu?
Ses çıkarma ama.
Anına avra.
Ama şey var.
Ha?
Siktir et. Soğan nerede?
Bir tane yeter mi? Yeter kocaman.
Yeter ya vallahi. Ay. Menemen olan gidelim.
Evet arkadaşlar.
Sevgili hasreti çekmek zor güzelim.
Bugün size Üzer size soğan soymayı daha net öğreteceğim.
Ha?
Bilmeyenler için.
Arkadaşlar yine babaannemin tarifiyle bu menemen yapacağız.
Kadınlar evlendiği zaman kocalarına yemek yapamıyor değil mi Efe?
Evet bakın domates.
Şimdi biz size öğreteceğiz.
Domatik domatik. Evet Efe şu an soğan doğruyor.
Bu ne biçim soğan?
Şimdi sen gözün yaşarsa gülmek krize girelim.
Evet arkadaşlar. Böyle soyacaksınız. Dur size göstereyim. Böyle arkadaşlar.
Oğlum tava nerede?
Böyle soyacaksınız. Böyle güzelce. Kocanız sonra der. Bunun dışındaki yeşil, bak şu yeşil şeyleri görüyor musunuz? Siz o soğanı ziyan ediyor değilsiniz.
Değilseniz. <laughs> Ay.
<laughs> Şuradaki soğanı bak dışındaki şu, bak bu içindeki beyaz olan değil, şu dışındaki yeşil olanı çıkartacağız.
Aynen. Değilseniz. <laughs>
Böyle böyle müthiş şeyi çıkartacağız.
Müthiş. <laughs> Oğlum tavayı alalım makineden. Neyse bu tava.
Ne tavası? Gözüm yanmaya başladı, Allah kahretsin, acı soğan bu. Ekmek kuran ketçapsın.
O zaman önüne su koyalım.
Ya suyla alakası yok, benim gene yanıyor.
Alıyor ama geçen almıştı.
Yo almadı.
İnanmazsan aldıydı.
Nereden biliyorsun aldığını, ben soyuyorum soyanı.
Sen demiyorsun işte, sen dedin ya. Hakikaten ablam dediydin.
Oğlum çok yanıyor, su koy.
Aa,
Senin gözün niye yanmıyor, sen de buradasın.
benim burnum yandı.
Ay. Zaten arkadaşlar.
Su soğanın şeyini çekiyor bu.
Çabuk.
Her şeyini çekiyor.
Öyle bir şey yok. Gene yanacak.
Yengem yaptı oldu abi.
Ay yengen. Evet, ortadan ikiye ayırdık bunları. Yanlış yaptık herhalde, böyle yapmayacaktık. Şimdi bunun ortasındaki ne Efe?
Cücük.
Cücük.
Soğan cücüğü.
Oğlum gözüm çok yanıyor. Bir boku faydası olmadı onun.
Tam birazdan görürsün.
Evet arkadaşlar. O Allah kahretmesin. Ben böyle yapamam Efe. Gözümden yaş gelecek birazdan çünkü.
Ya sonra bir gözünü kapat öyle ya.
Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi şöyle
O çentikleri atıyorsunuz.
çentik atın. Arkadaşlar sizin için gözüm yanıyor. Allah kahretsin, çok fena yanıyor bak.
O böyle.
Oğlum niye bu kadar yanıyor?
Köy soğanı.
Arkadaşlar ağlıyorum şu an. <laughs> Sonracıma böyle böyle ince ince.
Yapıyoruz.
Hiç öyle uğraşmayacağım arkadaşlar. Şöyle şöyle hemen 2 dakika yapalım. Arkadaşlar sizin için nelere katlanıyoruz.
Ama bir like atmıyorsunuz.
Aa!
Gözüm niye yanıyor oğlum?
Allah Allah. Allah kahretsin.
Tamam dur.
Oğlum soyulmuyor, sen soy azıcık. Ay. Oğlum hayatımda ilk kez gözüm bu kadar yandı.
Ya söyleme.
Bu soğan bir farklı soğan.
Atakule'den at beni, gülüm aman aman aman. İn aşağı tut beni, in aşağı tut beni. Gel yanıma güzelim,
Gülüm aman aman aman.
Birazcık öp beni, birazcık öp beni. Çalkala kızım çalkala, şehriye çorbası gibi. Allah sana mal vermiş, gümrük kapısı gibi. Kaldır kaldır muhtar kellesi gibi.
Soğanları da yeter.
Çalkala kızım çalkala,
Senin yanıyor mu sen gözün?
Aa, yapmam ben ha.
Kaldır kaldır vur yere, muhtar kellesi gibi.
Oğlum bu ne biçim soğan? <laughs> Soğan parçalandı ha bak.
Tamam tamam sen sonra.
CZNF.
3 tane yumurta yeter mi?
Yeter.
Kaşarı da çıkartayım. Ben kaşarı rendeliyorum.
Aha.
Kalenin ardı bostan, gülüm aman aman.
Tava nerede?
Makinede.
Ama ilk soğanları kızartacağız. Menemen piştiğinde yapacağız onu.
Aha.
Yunanistan kızları, gülüm aman aman.
Küçük tabağa rendeli direkt atarız. Aa!
Şarkala yavrum şarkala, şehriye çorbası gibi. Sana nar vermiş gümrük torbası gibi.
Mal vermiş.
Ah. Tamam gerisini ben yaparım. Sen tavayı mavaya çıkar.
Aa.
Çok sıcak ya, daha yeni yıkanmış bunlar.
Ha ben yıkar zaten.
Bir çekil. Al tavayı. Tava nerede?
<laughs> Burnum yandı lan.
Oğlum tava burada değil.
Nasıl yani?
Başka yerde.
Burada.
Ha. Ama annem bunu
Soğan doğramak gerçekten eziyet.
Ya hayatım Sobayı ısıtacak odayı. Saat 5'e gelince de göreceksin bombayı. Arabada 5, evde 15.
Hoşuna da giderse abi.
Bedava. Arabada 5, evde 15. Hoşuma da giderse bendensin.
Biber var mı?
Arabada 5,
Efe,
Ha?
evde 15.
biber.
Hoşuma da giderse ağaya beleş.
Ma doğru içinde var biber.
Neyin? Ha.
Yaptıydı annem, babaannem. Aman olmuyor. Yetiyordu amına.
Oy kalçalar kalçalar, domatestir salçalar. Ayten kafayı çekince herkes seni çalkalar.
Tamam.
Arabada 5, evde 15, hoşuma da gidersin. Bendensin. Arabada 5, evde 15, hoşuma da gidersen.
Koy içine.
Bedava. Arabada 5, evde 15, hoşuma da gidersen. Ağaya beleş.
Havaya böyle.
Tren gelir düttürür,
Düdüğünü öttürür. Bu zamanın kızları bir sakıza öttürür.
Bir sakıza öptürür.
kutusuyla alayım yavrum. Arabada 5, evde 10.
Ya atmayacağız mı?
Hayır, oğlum karıştırma. Oğlum yağ koydun mu? Amına kodum delisi.
Yo. Allah belanı versin.
<laughs> Öyle şey versin.
Hoşuma da gidersen bendensin. Arabada 5, evde 15, hoşuma da gidersen ağaya beleş.
Koydum ya.
Arkadaşlar evet.
Oğlum yağ koymamışsın ki.
Koydum Allah koydum. Şimdi koydum. Seyircilerimiz gördü.
Ata vurdum belleme, gir koynuma telleme.
<laughs>
Her yanım senin olsun, ok canıma elleme.
Kepçe, kaşık karıştırmak kepçe var.
Arabada 5, evde 15, hoşuma da gidersen. Bedava.
Arabada 5, evde 15.
Arabada 5, evde 15, hoşuma da gidersen. Bendensin. Arabada 5, evde 15, hoşuma da gidersen. Hacıya beleş.
Kaptaş Rebel'ı açsana. YouTube müzikte var mı?
Devam ediyoruz.
Evet.
Video kesintisi oldu biraz, kusura bakmayın. Bu arada maça gidiyorum. Alan doldu. Ya!
<laughs> Gözükmüyor ki bazı yerler.
Olsun bak. Eskiden boyum böyle bana böyle pişiriyordu. Ben de bakıyordum. Yavrum o da öyle söylüyor. Yavrum diyor.
Kibar ya. Gelecek şimdi bak. Oğlum yağ sıçrıyor gene bak. Kısma kısma.
Ben gidiyorum Isparta'ya yavrum. Düş peşime gel. Disco mu lan bro? <laughs> Değil mi?
Arkadaşlar başka yerlerden izleyenler varsa bu Zonguldak Ereğli havası. Zonguldak değil Ereğli.
İşledim.
Dem kereste.
Kerem. <laughs> Belge geldi değil mi?
Kokuyu çeksin.
<laughs>
Aşağıya onlar çalışıyor. Hiç şikayeti gelmiyorlar değil mi? Çok rahat. Böyle deyip gelecekler şimdi. Burada ne dur demeyiz, düşmeyiz biz kavgaya. Ankara'nın bebesi dönüp bakmaz arkaya. <laughs> Ne yapıyorsun? Arkaya bak, Allah mı bakıyor Efe? Ankara'nın bebesi dönüp turiste kendi Ankara'nın zannediyor. Bir kere Ankara'ya gitti, evde Ankara havası açıp oynuyor. <laughs>
Yine Ankara'da ama.
Oğlum yanıyor yanıyor şey, tam at menemeni. Menemeni at. Menemen nerede?
Orada kavanozu dök.
Hepsini.
Yok lan. <laughs> Allah Allah. Ordu mu doyuruyorsun?
Bıçak ver bıçak.
Ya açayım ben tek atayım lan.
Ya bok açarsın, havasını kaçırman lazım onun. Havasını kaçır. Neden sence havalı yapıyorlar? Çünkü ekşimesin diye. Bıçak ver.
Bıçak kim? Bıçak yok.
Sivri bıçak.
O bıçakla yap.
Ha bak açtı.
Hak et.
Yeter de. Ama az var zaten bunda.
Koy koy. Hak et lan tam
Az varmış, tam var.
Şak şak. Şak şak turizmin yolcuları. Ben Deniz Efe.
Şak şak turizmin yavşak yolcuları.
Ben Deniz Efe Daldaşlar. Muhabiriniz.
Orayı kesmeye gerek yok. Bunlar bir şey değil.
Sizden de yavşak. Gidene dur demeyiz, düşmeyiz biz dalgaya. Ankara'nın bebesi dönüp bakmaz arkaya. Severse candan sever, onun aşkı bir rüya. Ankara'nın bebesi dönüp bakmaz arkaya. Ulus Cebeci Çankaya, kardeş deriz kankaya. Kırmızı gül sana tay tay halası, göstersin mi dayısı, oğlumun tabancası, tak tak yapıyor amcası.
Öyle yapınca Çok kilitli diyor salak. Ha, para ödemen lazım bunu kaldırmak için.
Bam bam style. Zaten ünlü bir şey olmaz.
He. Şuna bakın arkadaşlar.
<laughs> Sen ne yapıyorsun?
Soğuk bir kış
Günüydü. Elime ateş doldu.
hemşirelere seslendim.
Namık Bey.
Oh.
Koç gibi oğlum oldum, baba oldum dediler. Efelendim azıcık, beşiğinden bakıyor.
Efelendim azıcık.
Yumuş yumuş kuzucuk, alsana tay tay halası, göstersin mi dayısı? Oğlumun tabancası, tak tak yapıyor.
Amcası.
Alsana tay tay halası, göstersin mi dayısı? Oğlumun tabancası, tak tak yapıyor amcası.
Tam yumurta kırıyorum. Zaten bu olmuş menemen.
Amcaya bir tak yap
Aha.
Sadece ılıtsan yeterdi bunu.
oğlum.
Çok çok beklettik. Hakiki.
Köy yumurtası.
Evet. Allah kahretsin. Heh.
Ne oldu?
Kabuğunu düşürdüm de aldım.
Ha. Kafana ters dönüyor ya.
Anam pek çok seviyor, babam hiç bırakmıyor. Aynen dedesine benziyor.
Kaşıkla yapsana ama onu kepçelerle.
El öpmeyi öğrendi, artık açlık topluyor.
Karıştırıyorum.
Az dayısının çok
Karış. Dur dur bekle. Azıcık kızarsın.
Oğlum yumurtası böyle iyi olmuyor Efe.
Birden karıştır.
Asana tay tay halası, göstersin mi dayısı?
Patlasın bakalım.
Oğlumun tabancası,
Tak tak yapıyor.
İş yapıyor amcası.
Asana tay tay göstersin mi dayısı?
Altını azıcık aç aç.
Kaşar çabuk kaşar.
Dur ondan değil bekle sen çekil bak bir çekil.
Yapıyor
Amcası.
amcaya bir de al yap oğlum.
Al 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 al.
<laughs>
Çok güzel olacak menemen ben sana söyleyeyim.
Bak gel.
Bu da hamsileri gelsin Trabzon hamsilerine. Bizden 4 yediler sizden kaç yediler?
5.
Daha eski şey değil yeni şey diyor salak.
Yeni şey daha başlamadı ki. Geçen sene mi?
O, ha, 2 mi yediler kaç yediler?
2 yediler. Sonra 4 attık sonra.
O mu niye sıçrıyor?
Hamsi!
Kaşarı getir karışıyor.
Hamsi!
Efe yat yere. Oğlum tutacağım seni. Hamsi geldi. Gel gel. Rende nerede?
Ne gücü de?
Şey al kaşığı.
Yeter.
Altını ne kapatıyorsun salak?
Mal şey olmasın ne kapattıydım.
Eriyecek kaşar.
Biliyorum. Gösterelim arkadaşlar.
Hamsi star. Tuz. Bak gene unutuyorduk, tuzlu olacaktı ha.
E bu şeker mi tuz mu ben bunu bilmiyorum.
Ha? Şeker atıyormuşum ya.
Gülme krizinden. Hadi hadi.
Ama çok az attım tuzu bak.
Ya valla fazla atmıyorum.
Siktir bok fazla.
Oğlum la üstü tamamlarız yine.
Ya öyle, ben sonradan tuz sevmiyorum.
Allah Allah. Tamam yeter Efe. Allah. Kapatıyorum.
Dur ne kapatması dur.
Çok katı oldu ama.
Kapat.
Hadi. Arkadaşlar her zaman klasik her evde vardır eski evlerde.
Ha. Tadım testi yapmam bir kere. Aa.
Ne oldu lan?
Evet arkadaşlar.
Şimdi tadım testine geçiyoruz.
Ay tadım testi yok.
Ne?
Ben öyle sevmem. Ben yemek YouTube kanalı.
Hak et tabii ki. Hak et.
Evet arkadaşlar, bu video bu kadardı.
Yemeğimiz güzeldi.
Dur menemeni de göstereyim son kez yemeden. Müthiş.
<laughs> Mukiş. Evet arkadaşlar.
Evet arkadaşlar, bu video bu kadardı.
Video mukişti.
Evet. Herkese görüşürüz. Bay bay.
Sizi seviyoruz.
Evet.